Lan dedim baba mı yedik?
Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar.
Merhaba Uraz Bey, bir fotoğraf alabilir miyiz ya?
Tabii alın abi. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bir Covid vakası atlattınız.
Evet abicim.
Nasıl geçti sizin için karantina süreci?
Vallahi iyiydi ya, dinlendik yani. Çok da ağır da geçmedi bu herhalde yeni Omikron daha hafif geçiyormuş.
Biraz daha hafif geçiyormuş herhalde.
Evet, ben de yeni böyle tecrübe ettim. Daha önce olmamıştı. Umarım kimse de yakalanmaz tabii ama hafif geçti yani, zorlamadı ilk bir iki gün dışında. Sonrası rahat.
Valla paylaşımlarınız da çok konuşuldu. Çok duygulandırdı adayla o şey. <laughs> Sarılamama sahnesi diyelim.
<laughs> Ya herkes için aynı abi.
<laughs>
Kimse sevdiğine sarılamıyor, dokunamıyor. Mesela tamam, insanları şey yapmayalım.
İyi akşamlar.
Estağfurullah abi, iyi akşamlar. Yani
O durum nasıldı sizin için? Neler hissettiniz peki? Hani
çok da öyle dramatik bir durum yok canım yani.
sosyal medyada çok dramlaştırdılar ama biliyorsunuz, görmüşsünüzdür.
Evet, herhalde öyle oldu canım. Ama şey yani insan çoluğuna, çocuğuna, sevdiğine temas edemiyor olması zor bir durum. Ama onun dışında normal bir şey yani, sonrasında 2 gün sonra geçince görüştük zaten.
Yılbaşında peki hasta mıydınız? Nasıl, değil mi?
Hastaydım abi, evdeydim abi.
2022'den neler beklenti peki?
Hiçbir şey beklemiyorum abi.
Set durdu şu an, başladı mı peki?
Başladı başladı. Bir iki.
Birçok oyuncu galiba Covid oldu sanırım.
Setimizde yaklaşık yani teknik ekibimizde de var.
O yüzden ara verildi.
Yani 20'ye yakın arkadaşımız Covid oldu. Yani çok kimle konuşsam şu an çok evet Omikron yaşıyor filan.
Çok hızlı yayıldı bu.
O yüzden de şimdi durumlar iyi yani. Tekrar sete çıktık, tekrar çalışıyoruz. Bir iki arkadaşımız da, oyuncu arkadaşımız da karantina sürecinin tamamlanmasını bekliyoruz. Sonrasında tekrar yine kaldığımız yer.
Nasıl gidiyor peki Üç Kuruş?
Güzel.
Kartal karakteri sevildi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Güzel gidiyor ya, mutluyuz abi. Tabii zor, yoğun, normal bir ya sokakta geçen bir dizi olduğu için normal daha önce çalıştığım işlere pek benzemiyor. Yani o anlamda biraz daha zorlayıcı ama onun dışında karşılığını alıyor olmak, karşılığını görüyor olmak insana keyif veriyor. Ben de Kartal'ı seviyorum. Oynaması da eğlenceli. O yüzden kıyak yani.
Sokakta nasıl tepkilerle karşılaşıyorsunuz peki?
Güzel ya işte yani seviyoruz, izliyoruz filan tadında.
Bunların dışında neler yapıyorsunuz? Sadece hayatınız iş mi şu anda?
Abi başka. Biraz öyle yani haftada işte ilk Covid oldum, dinlendim, kendime vakit ayırdım abi.
Kendinize vakit ayırma gibi durumlar. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar dileriz. Geçmiş olsun tekrardan.
Kolay gelsin. Sağ ol canım abi. Teşekkür ederim. Eyvallah.
Oğlum bunu ben
Bilmiyorum hanımefendi niye sormadı? Ne başka?
soralım.
Niye sormadın kanka?
Oğlum kabin önünden.